Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'e yönelik yapılan suikastten sonra e, özellikle M H P tarafının açıklama yapmaması, Sayın Bahçeli'nin açıklama yapmaması tepkilerin odağındaydı. Tepkiyle karşılanmıştı özellikle muhalefet tarafından ve e, günler sonra bir açıklama yaptı M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli. E, ortada güpegündüz işlenmiş bir cinayet vardır diyen Bahçeli, kanlı saldırı gerçekleştikten hemen sonra M H P'ye organize ve örgütlü bir saldırı ivme alarak hız kazandı iddialarında bulundu.
Bahçeli, ne zamana kadar susacaksın? Mafyalarla fotoğraflar çekmeye devam edersen yanındaki çocuklar da mafyacılık oynamaya başlar. Teslim edeceksin yanındaki çocukları. üç beş torbacıyla geçiştiremezsin.
Sayın Kılıçdaroğlu, suskun değilim. Sadece Firavun taktiklerinizi, edepsiz imalarınızı, seviyesiz ithamlarınızı seyredip gerekli notlarımı aldım, alıyorum.
Bugün çıkmış bağırıyor. Bağır Bahçeli bağır. Daha çok bağırırsın.
Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in Ankara'nın göbeğinde suikaste kurban gitmesi Türkiye gündeminden düşmezken, M H P ve Ülkü Ocakları'nın cinayete ilişkin sessizliği ve açıklamalarında üstü kapalı ifadeler kullanmaları dikkat çekmişti.
Sayın Bahçeli, ikide bir de Serok Ahmet diye bağıran Bahçeli ki bu ünvanlara da geleceğiz. Niye bu cinayet karşısında sessiz?
Büyük sessizlikle karşı karşıya kalmamız hakikaten hem bizi üzmekte hem de şaşkına çevirmektedir.
Zira ortada güpegündüz işlenmiş bir cinayet vardı.
Ateş'in öldürülmesine sessiz kalmakla suçlanan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında Ankara'daki suikaste ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli'ye yanıt aynı gün içerisinde C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi.
Devamlı kundaklayıp kurutmaya çalışan etki ajanları, içimizden devşirmiş siyaset artıkları,
Yanında azmettiricileri, cinayeti azmettiricileri barındırıyorsun, teslim edeceksin. Mafyayla fotoğraf vere vere yanındaki gençlere yanlış mesajlar verdin.
Ortada güpegündüz işlenmiş bir cinayet vardır diyen Bahçeli, kanlı saldırı gerçekleştikten hemen sonra M H P organize ve örgütlü bir saldırı ivme alarak hız kazandı iddiasında bulundu.
tüm FETÖ'cüler partimize karşı algı operasyonları kanalıyla yeni bir kalkışma başlattılar.
Özellikle sosyal medya ve bazı haber sitelerinde Sinan Ateş'in öldürülmesiyle ilgili olarak hedef gösterilen M H P Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'a sahip çıkan Bahçeli, tek başıma da kalsam davayı çiğnetmeyeceğim diyerek muhalefete yüklendi.
Genel başkan olarak sorumluluk taşıdığım süre içerisinde kendimde sır olarak sakladığım görevden alma nedenlerini yeri geldiğinde paylaşırım.
Cumhuriyet Halk Partisi ciddi bir ülkücü varlığı var ve bu ülkücülerle beraber hareket ediyor.
Suikastin üzerinden on bir gün geçti, on üç kişi tutuklandı. Aralarında M H P ile il örgütü düzeyinde ilişkili Ufuk Köktürk ve iki özel harekat polisi de yer aldı. Suikastin organizatörü olduğu söylenen Doğukan Çep'ti. Ancak suikastin tetikçisi Eray Özyağcı hala firari.
Gazeteci Tolga Şardan yazısında söz konusu rapor hakkında çok detaya girmeden ana hatları üzerinden aktarmak gerekirse raporda M H P Ülkü Ocakları hattında yaşanan sıkıntılı süreçle ilgili önemli bilgilere yer verildi dedi.